Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati geçtiğimiz günlerde zincir marketlere bir çağrıda bulundu ve ürünlerini sabit fiyat ya da indirime gitmeleri yönünde bir teklifte aslında bulundu. Ee, kısa sürede bu teklife olumlu cevap verdi zincir market sahipleri ve belli ürünlerde fiyat sabitleme, belli ürünlerde de indirime gideceklerini açıkladılar ve hatta bazı marketlerde buna şu an faal olarak başlamış durumda. Fakat ortada muammalı bir durum söz konusu çünkü hangi market hangi ürünü nasıl sabitledi, hangi fiyattan sabitledi belli değil. Bu fiyat sabitleme ne kadar daha devam edecek belli değil. Ve bu fiyat sabitleme ile ilgili ya da sonrasında fiyatlar yine fahiş olarak artar mı? Bunların hepsi bir soru işareti ve bizler, ben Deniz Barış Ariç yani ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte bu soruların cevaplarını bugün arıyoruz ve gündemimize bu konuyu aldık. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi fiyat sabitleme diye Sayın Bakan bir açıklama yaptı ve bu çağrıya da olumlu söylediğimiz gibi bir geri dönüş oldu. Bildiğimiz şu andaki bütün zincir market bilinen büyük markaların hepsi bu kampanyaya katıldılar ya da katıldıklarını açıkladılar. Fakat merak edilen şuydu, kim nasıl katıldı, hangi fiyattan katıldı, yani yumurta örnek veriyorum kaç paraydı da nerede sabitlendi ve bir kontrolsüz bir durum yaratıldı. Açık söylemek gerekirse vatandaşta bir karşılık şu an itibariyle bulmuş değil. E, Çünkü samimi gözükmüyor, samimi doğru olduğuna inanılmıyor. Hatta e, öte yandan şöyle de bir görüş var. Diyorlar ki e, enflasyonun daha da yükseleceğini düşünen bu zincir marketler çok fazla sayıda stok yaptılar ve şimdi bu stoklarını elden çıkartmak istiyorlar ve bunu da aslında bir argüman olarak kullanıyorlar şu anda. Yani stok eritmekle e, ilgili bir durum şu andaki kampanya aslında. Zincir marketler değil, hemen arkasından örnek veriyorum beyaz eşya sektörü, mobilya sektörü, tekstil, hatta hatta geçtiğimiz gün restoran gıda sektörü de biz de bu sabitleme, fiyat sabitlemeye gireceğiz, biz de bu kampanyalardan faydalanacağız diye açıklamalar yaptılar. Şimdi çok olası gözükmüyor. Çünkü kontrollü de bir şey değil. Büyük ihtimal herkes bu sebeple bu işe girmeye çalışıyor. E, ne diyorsunuz? Soru bir. Bu enflasyonla mücadele kapsamında geliştirilen bir formül ya da bir teklif. E, bu, bu işe yarar mı? Bu samimi mi ya da böyle bakalım olaya. Çünkü çok konuşuluyor ama biz daha işin başka tarafından bakalım. Bu samimi bir kampanya mı? Yani e, özellikle zincir marketler açısından.
Yani konu tabii sürekli gündemde olan bir konu. Hatta biliyorsun Siyasi otorite zincir marketlere ceza vereceğiz. Haklarından geleceğiz. Çok fiyat arttırıyorlar gibi bir tartışmaya girilmişti bu.
Bu arada ilk başta bu kampanyaya girenler ilk bu bir ceza yedi biliyorsunuz.
Evet, girdiler.
Onlar ilk başta girdiler bu.
Tabii tabii girdiler. Şimdi şöyle, ben de o konuyu inceliyorum. Devamlı baktığım bir konu. Hatta o zincir marketlerde fiyatlara bakıyorum zaman zaman, kıyaslıyorum. Geçen gün e, ulusal basında güzel bir araştırma çıktı. Oradan verilerle, e, dün çıktı hatta, bir e, analiz yapmaya çalıştım. E, şimdi iki bin yirmi iki yılı malum bizim enflasyonla geçirdiğimiz bir yıl, hala da devam ediyor. Yani vatandaşların bütçesindeki elektrik, ısınma, ulaşım, giyim hepsi arttı maalesef ki. Tüketim harcamaları da fiyatların yükselmesinden etkilendi. Zaten sorun Türkiye'deki sokakta kime çıksanız fiyat artışı der. Enflasyon der ve şeyi söyler. Ee, geçinemiyoruz der. Nedir bu fiyatlar der. Şimdi bu Türkiye'de iki tane sorun var. Birincisi ticari ahlak sorunu. O her zaman gündeme getiriyorum. Yani ticari ahlaksızlığa varıyor sorun. Oralara kadar gidiyor. İkincisi bunların denetleme, denetlenememesi sorunu var. Yani bunları nerede denetleyeceksiniz? Siyasi otorite veya işte maliye. Serbest piyasa ekonomisinde ne kadar denetlersiniz sorusu çıkar. Yani ben ne kadar giderim adamın rafındaki mala karışırım, karışamazsınız. O zaman üretici döner size der ki benim girdi maliyetlerimi düşür, vergilerimi indir, işçi maliyetlerimi indir der. Mümkün değil onu yapmak. Şimdi şöyle bir e, araştırma gelmiş. E, zincir marketlerinin, bu indirim marketlerinin, hanelerinin market harcamalarından aldıkları pay yüzde üçten fazla artış göstermiş diyor. Yani diğer marketlere göre iki bin yirmi iki yılında.
Ne zamandan? Ne iki bin yirmi iki yılında.
Yani insanlar oraya daha fazla müracaat etmişler.
Diğer marketlere göre yüzde üç arttı.
Diğer markete, evet, haneye giren ürün adedinde azalma varken indirim marketlerde yüzde dört artış var.
Tamam.
Yani yapılan alışverişlerde, ürün alışverişlerinde yüzde dört. Haneye giren ürün azalmış.
Tamam.
Aslında insanlar biraz tasarrufa gitmişler, alamıyorlar. Fakat e, şeyde indirim marketlerinde yapılan alışverişlerde e, ürün adedi yüzde dört arttı. Enteresan bir sonuç. Daha çok tercih edilmesinin etkisi de şu olmuş o araştırmada. Et, peynir, sıvı yağ gibi genel gıda ürünlerinde market markalı ürünlerin harcama payı arttı. Market markalı ürün yapıyorlar.
Marketlerin kendi ürünlerinin.
Kendi markalarını yapıyorlar. Hatta buna Türkiye'deki Fransız, yarı Türk yarı Fransız gibiydi olan büyük bir markette büyük oranda katıldı.
Evet evet.
üç dört bin üründe katıldı. Kendi ürünlerini satıyor, kendi markaları. Hatta e, Keşenkeri firması da var. Büyük bir firma, Alman. Onlar da kendi ürünlerini koyarak daha ucuz satmaya başladılar. Nitekim oralarda yaptığım araştırmalarda kendi etiketleri, kendi markasıyla yarattığı ürünlerin fiyatları diğer raf ürünlerine göre düşük.
Markalı ürünlerden düşük.
E, kalitelerini bilemiyorum. Yani bazılarında alanlar, tüketicilere soruyorum, kaliteli diyorlar. E, o markalardan alanlar kaliteli diyor. Örneğin çok ünlü bir çikolata firmasının markası değil de kendi yarattığı veyahut o firmaya yaptırdığı bir çikolatayı satabiliyor onlar.
Tamam.
Zincir marketlerde var bu. Ve buralarda ciddi artış var. Hatta genel şeylerde et, peynir ve sıvı yağ gibi ürünlerde de bunların yaptırdıkları kendi markalı şeyler, ürünler artmış. Kendi paketledikleri ürünler. Özellikle yumurta, toz şeker, makarna, un gibi genel gıda ürünlerinde benim hep durduğum stratejik ürünler bunlar. Kişisel bakım ve temizlik ürünlerinde ulusal zincirlerdeki market markalarına yönelimin arttığı görülüyor. Bakın bunlar da yeni bir araştırmada ortalama bir hane halkı yüz liranın seksen dördünü gıda, içecek, dokuzunu kişisel bakım, yedisini ev bakım ürünleri için harcıyor. Şimdi Türkiye'nin gerçekleri istatistik olarak ortada. Harcamalar. Hane bütçesinde öncelikli olmayan bazı ürünlerden tasarruf edilmesi nedeniyle diyor araştırmacı, gıda içeceklerinin payı arttı. Haneler ocak, e, gıda ve içeceklerin payı arttı. Haneler Ocak-Kasım döneminde iki yüz dört köşe alışverişe gidip her alışverişte seksen beş lira para harcadılar diyor. Ciddi bir araştırma gelmiş burada. Bir sepete ödenen tutar da e, geçen yıla kıyasla, yani iki bin yirmi bire kıyasla yüzde seksen beş artmış.
Artış var.
Artış var. Zaten biliyoruz onu. Ana grup, ulusal zincirler, zincirler ve indirim marketleri dışında tüm satış kanallarında ve ürün ana gruplarında alışveriş sıklığı azaldı. Şimdi bu Türkiye'nin hafif resesyon şeyi bu, belirtisi.
Şimdi ona geleceğiz.
Bak bunu da söyleyeceğim. Ben birkaç veriyi vereyim sana. Ocak-Kasım iki bin yirmi iki dönemine göre, yani yapılan alışverişte her dört sepetin üçünde bir ile üç arasında adette ürün oluyor. Asgari ücret artışının nereye gideceğini bilemiyoruz diyorlar. Buradaki enflasyonist durgunlukta. Şimdi zincir marketler hakikaten e, barbar bağırıp duruyorlar. Ürünleri dur, dört bin üründe indirdik. beş bin ürünü Mart ayına kadar durdurduk. Bizim markalı ürünlerimizi tercih edin denilen. Giriyorum markete. Yönelmeler o tarafa doğru. Zaten istatistik veriler onu veriyor. Markalı ürün dışı.
Ucuz olduğu için.
Ucuz olduğu için oraya gidiyor.
Tamam da şunu söyleyeceğim. Mesela ben Bu programa gelmeden önce bütün o zincir marketlerin web sitelerine girdim.
Evet.
Fiyat sabitlediklerini birçoğu kendi web sitesinden yayınlamışlar.
Yayınladılar.
Hatta fiyat sabitlediği ürünlerini gör demişler. Tıklıyorsunuz, size başka bir sayfaya gönderiyor. Şimdi birinci markette şunu gördüm. Tıkladım, beni bir sayfaya yönlendirdi. Sayfada çıkan karşıma otuz beş tane ürün vardı. otuz beş tane ürünün yüzde altmışı fındıklı kurabiye, üzümlü kurabiye, tarçınlı kurabiye, kurabiyeydi.
Almasak da olur.
yüzde kırkı sosis ekmeği, sandviç ekmeği ve bisküvit kraker.
Evet.
otuz beş tane ürün vardı. bin tane yoktu.
Evet. Evet.
Ama bastığım yerde bin üründe fiyat sabitleme diyordu, ürünleri gör diyordu. Bastı. İkinci markete geçtik. İkinci markette de bastık.
Hı.
Aynı şekilde fiyat sabitlemeye geçtik. Ürünleri gör diyor. Basıyorsunuz. Orada da elektrikli bisiklet, kulaklık, e, dijital tartı bilmem ne bunlar var. Başka bir e, zincir markete girdik. Onda da girdik, o daha ilginç. Gıda ürünlerinde, işte yağlarda, sebzelerde, meyvelerde fiyat yok.
Hı.
Fiyat koymamış, hiç yok. Ve diyeceğim şu ki fiyat olanları da ben o fiyatın gerçekten dün değişmediğini ya da dün başka bir rakam orada yazmadığını ya da orada yazan rakamla marketteki gittiğimdeki raftaki rakamın aynı olabileceğini nasıl bileceğim? Bunu nasıl kontrol edeceğiz? Bu nasıl denetlenecek? Şimdi
Edemezsin. Tabii şimdi hatırlıyorsun bu enflasyon bağırmaları, tartışmaları sırasında Sayın Maliye Bakanı bir şey demişti. Bir uygulama yapıyoruz.
nerede o uygulama?
Ha, gelmedi hala. Bir uygulama yapıyoruz.
Yok o uygulama hala. Yani yok böyle bir...
Vatandaş orada fiyat kısıtlaması şeyi yapacak, kıyaslaması yapacak. Onları görecek ve gidecek ona göre alışveriş yapacak. Şimdi vatandaş fiyat e, kıyaslamasını senin yaptığın gibi yapıyor. Veya bizzat semtindeki, caddesindeki marketlere giderek yapıyor veya internet üzerinden baktığı alışverişle kıyaslama yapıyor vatandaş.
Ne, nereye kadar yapabilir?
Başka kıyaslama imkanı yok. Gözlemleme yapıyor veya hafta sonları veya işte on beş günde yayınlanan postları vardır onların, alışveriş postları.
Yok.
Oradan fiyatları bakarak kontrol ederek ucuzlayıp ucuzlamadığını oradan görüyor. Ama dediğin gibi benim şimdi o ulusal basında bir gazetenin yaptığı araştırmada özellikle şeye yönelme var diyor. Yani stratejik ürün denilen un, yeke, şeker, yağ.
Yani
Ama sen de diyorsun ki marka göremedim ben burada.
yok.
Yok yani şey göremedim.
Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey göremedim.
Şunu yayınlaması lazım değil mi?
Ha, fiyat göremedim.
Normal şartlarda beklenen şu.
Evet. Evet. Evet.
Fiyat sabitleyen ilgili zincir şu liste yayınlar.
Evet. Evet.
Der ki ben şu listedeki ürünlerde bir ay boyunca fiyatlarım şudur ve değişmeyecektir.
Evet. Evet. Evet.
Vatandaş bunu bakar, devlet de bunu kontrol ederdir.
Evet.
Sistem bellidir. Zaten böyle olmadığı için bütün zincir marketler, bütün zincir marketlerin yanında restoranlar biz de gireceğiz bu kampanyaya diyor. Niye? Kontrol yok, denetim yok.
Dün
Şimdi ben bir restoranda Ee, bir kere restoranlar bu kampanyaya nasıl katılır, fiyat sabitlemeye nasıl girer bilemem. Yani bir çorbayı e, nasıl sabitleyeceksin?
Evet.
E, ilgili bir otuz beş lira bir yerde, elli lira bir yerde, yetmiş lira bir yerde.
otuz beş lira. Evet. Evet. Evet.
Şimdi e, kaldı ki bu tür gıda maddelerinin önemli olan fiyat, e, sadece fiyatı baz alamazsın, miktarı da baz alman lazım.
Evet.
Ya bana gelen çorbadaki gramaja bakmam lazım. E, seksen lira diyor, bir ay sonra gittim gene seksen lira diyor ama gramaj aynı gramaj mı? Belki gramajı küçülttü, belki tabağı küçülttü.
Bilemiyorum onu. Kaşık kaşık sayısına bakacağım ona.
Bilemeyiz.
Yani bilemiyorum.
Kontrol edilebilir bir şey olmadığı için herkes diyor ki biz de bu kampanyadan yapacağız.
Evet.
Biz de fiyatları sabit diyor. Niye? Beni denetleyecek olan yok. Kal, bir de şöyle bir durum var. Ne zaman bitecek bu?
Şimdi belki yakında şeyleri göreceğiz.
Ne zaman bitecek bu?
O lokantaların önünde fiyatlarımız sabit. E, afişlerini görmeye başlayacağız. Belki, bilemiyorum. Bu bir rica.
Ya fiyat, lokantalarda menüyü göremiyorsunuz ki fiyatların sabit olduğunu göresiniz yani.
Bak şimdi şöyle. Ha neyi göreceğiz? Bu bir ricaydı aslında. Rica. Hükümetin ricası.
Ama biz geçen geçen sene hocam, biz geçen sene burada Yunanistan'ı konuştuk.
Ticari hayata. Evet. Evet.
Yunanistan elli bir tane temel üründe devlet hükümet kanadıyla elli bir üründe fiyat sabitlemeyi yaptı ve bütün zincir marketleri dedi ki bu elli bir üründe fiyatlar bunun üstüne çıkamaz, bunun üstüne satamazsın dedi.
Evet. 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 Evet.
Doğru olan bu.
Doğru olan bu tabii.
Enflasyonu da tutan bu.
İşte stratejik ürünlerde fiyat sabitleme.
elli tane ürün.
Tabii yapacaksınız bunu. Yani stratejik üründe, evet.
Un, şeker nedir yani temel pirinç, yani bu olması gereken.
O eskiden vardı yetmişli yıllarda. Narh politikasıydı. Narh denir ona. Fiyat sabitleme politikası. Pazarda da vardı. Pazarda da. Markette de vardı. Şimdi market pazarcılarla şu gösterilen meyve sebzeyle mücadele ediyor market. Onlar toptan alışveriş yapıyorlar. Gidiyorlar. Pazar haftalık alışveriş yapıyor. Pazar. O gidiyor büyük bir tedarik gücüyle satın alma yapıyor. Parasal gücü var. Basıyor parayı, paranın satın alma gücüyle veya vadeyle alıyor. Ona göre fiyatları sübvanse etme olanağı var. Şimdi şeye geliyorum ben. Bunların kar iştahı biter mi? Kar iştahı durur mu? Enflasyon hızı burada kesilir mi? Zincir marketlerin adedini tam bilemiyorum. Yani birinde on var, birinde yirmi var. elli altmış bin tane zincir market gruplarıyla beraber o küçük kioskları da dahil olmak üzere belki yetmiş seksen bin tane zincir marketin bağlı olduğu kuruluşlar var.
Dahil.
Şimdi bunlar eğer bir fiyat hareketi yaparsa enflasyon hızı biraz durur. O sorun zincir marketin parakende uç noktasındaki satışta değil, şeyde sorun. Tedarikte, sorun tedarikte.
Hayır hocam.
Tedarikçiyi, bak tedarikçiyi disipline edecek olan büyük sermaye gruplarıdır.
Bir şey soracağım. Soru şöyle sorayım. Şu anda fiyat sabitleme diye milletin önüne koyulan bu durum aslında fiyat sabitleme mi gerçekten, yoksa zaten fiyatların yükselişi normal şekilde durdu mu?
Evet. Hı hı. Durdu durdu. Bak resesyonla biraz durdu. Çünkü aha şeyi verdim. Alışveriş sıklığı azaldı diyor.
Göstergeler olarak.
O zaman bu bize sunulan şey aslında bir fiyat sabitleme gibi gözüken ya da aslında öyle olmayan ya da marketlerin stoklarını eritmesine yardımcı olan bir noktada.
Evet. Evet. Ha bir bakış açısı da o, o da olabilir. Yani market çok stok yaptı elinde. Kabul ediyorum ama stokta da çok fazla kalamazlar bazı ürünlerinde. Raf ömürleri vardır.
E, mutlaka hepsinde duramaz.
Malum biliyorsun raf ömrü vardır. Yani duramazsınız.
Ama bilemiyorsunuz hocam, işte bin ürüne tıklıyorsunuz, e, karşımıza elektrikli scooter çıkıyor.
Evet. Evet. Evet, evet. Tabii tabii o tip ürün.
E, bunun raf ömrü mü var? Yok.
Yok tabii. Yani bazılarında raf ömrü vardı.
E,
O stratejik ürünler işte. Onları yapmak lazım. Yani asıl stratejik ürünlerde durmak gerekiyor.
onu söylemeye çalışıyorum.
Ha, yani yoksa bisikleti düşürmüş.
Yani bunun bir ucu açık, e, çok e, böyle hiçbir şey anlaşılmayan bir durum söz konusu.
Tabii. O tip ürünleri alacak alır.
E zaten alır.
O, o, o beyaz eşyayı bilmem neyi alacak alır. Evlenecektir alır onu. Orada durmaz o. Orada girdi maliyetleriyle öyle. Şimdi te, bunların en büyük gücü şu zincir marketlerin fiyat kontrol etmedeki. Bir kere korkunç bir tedarik güçleri var. Parasal ve deposal güçleri var. Bu iki tane gücü çok güzel kullanıyorlar. Çok büyük depolarla Türkiye sattığında da satış güçleri var. Tedarikçi de bunlara mal satabilmek için çırpınıyor. Neden biliyor musunuz? Bir koli mal sattığın zaman on bin koli oluyor. Yani bir koli değil, bir kere gittiğiniz anlaşma yaptığınız zaman on bin koli mal satıyorsunuz.
Tabii bu kadar fazla lokasyona.
Bir koliyle hesap edemiyorsunuz. Normal bir markete girdiğiniz zaman elli koli satarsınız. Tedarik zincirine girdiğiniz zaman şeye, zincir marketlere on bin koli birine her öbürüyle de yaparsanız on bin koli de ona satarsınız. yirmi bin koli bir anda üretimi arttırırsınız. Burası çok önemli bir yer. Çünkü bunu kullanıyorlar, bu gücü kullanıyorlar.
Hı hı.
Ama bu gücü iyi niyetli kullandıkları zaman fiyatları da sübvanse etme güçleri var tedarik zincirinde. Yani tedarikçiye benim söylediğim o. Gider der ki ben bu malı şu fiyattan yukarı satın almayacağım. Geçen gün şeyi kıyasladım. E, zincir marketlerin birinde ceviz. E, pazardan ucuzdu. İlginç bir şekilde pazardan ucuzdu. Hakikaten ucuzdu. E, altmış liraydı. Pazarda yetmiş liraydı. Normal markette doksan liraydı e, kabuklu ceviz. Ben de şaşırdım. Yani arada bir otuz kırk liralık fark var. Zincir markette ve bol miktarda getirmiş oraya. Demek ki tedarik...
Kalite olabilir mi?
Ha, onu bilemiyorum tabii. İçeriye döneceğim. İthaldir, yerlidir, kalite ama bir tanesini kırdım yedim. Ya çok da kalite.
E, güzeldi de yani, kaliteliydi.
E, güzeldi tabii. Gayet güzel, bembeyaz bir cevizdi. Gayet güzeldi. Yani şeye baktığın zaman bunların satın alma güçlerini kullanma olanağı çok önemli. Bunu kullandığı zaman fiyatları durdurabilirler.
Mutlaka öyle.
Durdurabilirler. O güçleri var yani.
Peki şimdi fiyat sabitleme denince şunu düşünmeliyiz. Fiyat sabitliyorsa bir zincir market şunu belki de öngörüyordur. Önümüzdeki birkaç ay dolar artmayacak.
Petrol artmayacak. Çünkü fiyatı sabitledim ben. Ada artarsa zarar ederim.
Ya Merkez Bankası'nın tüketici anketi dün yayınlandı. otuz beş yıllık iki bin yirmi üç enflasyon tahmini.
Sonu ama.
Sonu tabii canım, toplam.
E şu anda ama bu.
Uçtan uça otuz beş. E, dolar tahmini de yirmi üç lira civarında. Merkez Bankası'nın e, tüketici anket tahmini. E tabii onlar da bir takım tahminler yapıyorlar. Yalnız Türkiye'de e, hiç gözden kaçırmamamız gereken bir durum da var. E, bir, fiyat artışlarını tetikleyebilecek olan bir unsur daha devreye girmedi. Yeniden tetiklenebilir.
E, e onu söylüyorum ben.
Asgari ücret artışı gelecek devreye.
E şimdi onu söylüyorum hocam.
E Y T'den emekliler girecek devreye. Yeni emekli zamları devreye girecek.
Girecek de ben de diyorum ki fiyat sabitleme dediğinde sen sabitlediğine göre demek ki bir şeylerin artmayacağını öngörüyorsun.
Girecek. Hı hı. Ha, tutar mı? Hı hı. Artmayacağını öngörüyorsun, evet.
Bu çok normal mi şu anda mesela?
Evet. Yani tabii göreceğiz onu. Bile bile o duracak mı o fiyatlar orada? Kim kontrol edecek? Yani ben gideceğim tekrar alabileceğim mi? Vatandaşın derdi evet orada. Vatandaşın derdi sebze meyvede de aynı şekilde. Sebze meyvede e, durduramazsınız fiyatı. Günlük belirlenir, haftalık belirlenir. Arz talebe göre belirlenir. Şimdi fiyatları ne oluşturuyor? Benim demin söylediğim bu kelime. Arz talep dengesi. Eğer siz, siz koyduğunuz ürünleri raftan tükettiriyorsanız süratle, ki pandemide bu yaşandı.
Öyle zaten.
Pandemide bu yaşandı. Rafa koydular gitti. Kalmadı bile. Tedarikçilerle, hatta kısıtlama varken, sokağa çıkma kısıtlaması varken e, yani depolar boşaldı. O kadar mal satıldı. Satılır.
Hı.
İnsanların evde daha fazla tüketme ihtiyacı var. Mobilya sektörü gelişti. Evde oturdukları için mobilyalar eskidi. Yani bunlar hep istatistik verileri geldi. Şimdi bu fiyatlar eğer bir takım tetikleme etkisiyle tekrar artabilir mi sorusunu soracaksın.
E artamayacağını öngörüyor bu zincir marketler.
Ben o soruyu soruyorum. Ben, ha onlar artmayacağını öngörüyor. Piyasayı ne kadar domine ederler? Ama sana istatistik verileri veriyorum. yüzde dört artış var. O mağazaya girenlerin sayısı artıyor. O mağazayı daha çok tercih edenlerin sayısı artıyor. Hatta kırsalda baktım, kırsalda da çok ciddi bir giriş var o mağazalara. Yani kırsal tarafta da o zincir marketlere özellikle müşteri tarafında ciddi bir trafik var. Hmm. Yani normal bakkalı çakkalı ciddi şekilde vuruyor, azaltıyor. Hatta büyük marketler de bu oyuna soyundular. Yani büyük iki tane marka Türkiye'deki bu oyuna soyundu, girdi. Onlar da üç dört bin ürünü durdurdular. Mart ayı sonuna kadar durur mu? Soru o.
Hayır.
Yani.
Asıl soru şu: Mart ayından sonra fiyatlar birden sıçrar mı? Bu kadar baskılarsan,
Onu bilemiyoruz. Ha, baskılarsan o maliyetleri nasıl kontrol edeceksin?
şimdi bugün dedin ki yumurtayı ben on liraya da sabitledim.
Evet. Evet.
Tuttun, tuttun, tuttun.
Evet. Evet.
Bu arada da belki de beklentinin dolar arttı, enfla beklentinin tersine gitti.
Bak dolar artmayacak. Ha, dolar artmayacak. Tabii faizler artmayacak gibi.
Ben o zaman Mart'ta o on liraya aldığım yumurtayı birden fırlayınca on iki, on üç, on dört, on beşe alacak gibi artma ihtimali de var.
Ay, yok, gayet doğal. Var tabii canım. Yani o tip ürünler, hele raf ömrü kısa olan ürünlerde her an artma olanağı var.
Ya hocam o zaman Türkiye hep bunu yapıyor.
Evet. Evet.
Mış gibi yapıyor.
Evet.
E, e, samimiyetten aslında biraz uzak yapıyor bunu.
Hatta ben sana çok güzel bir örnek vereyim. Çok eleştirdik ya.
Faydasından çok zararı oluyor.
E zararı oldu. Soğan patates sattık biz.
Ev.
Hatırlıyorsun belediyelerde.
Evet.
Çadırlar kuruldu, soğan patatesler satıldı. Faydası oldu mu? Düşürdü mü fiyatı?
Hayır.
Geçici bir ay. İkinci ay geldi. Bak şimdi ben sana bir şey daha söyleyeyim.
E bu da öyle olacak.
Nisan ayı. Mart niye diyorum biliyor musun? Nisan ayında Ramazan var. İnsanların gıdayı en fazla Müslüman ülkelere tükettiği zaman.
Evet, az kaldı Ramazan'a.
E şimdi gazlayacaklar zamları, Ramazan'da fiyat geliyor diye. Hani bizde vardır ya alışkanlık. Şundan sonra, yılbaşından sonra, Ramazan'dan sonra, bayramdan sonra, bilmem ne sonra tekrar fiyatlar gazlanacak.
Biz gene Ramazan'da yine ana haberlerde şu kadar arttı, peynir bu kadar arttı, şu kadar.
Bilinçli halk şunu yapar. Tüketimde harcamayı kısıtlar. Onu yapar. Biraz kısıtlanmış gibi görünüyor fiyatlardan dolayı.
Hafif. Hı hı.
Avrupalı gibi yapamıyoruz. Gerekiyorsa almayacaksınız. Satın almayacaksınız.
Evet.
Yapmayacaksınız. Hani benim hep verdiğim bir örnek vardır Barış. Her programda söylerim onu. Antep fıstığı yemezsem ölmem. Ama zeytinyağı kullanacağım. Veyahut başka bir şeyi kullanacağım. Alternatifleri var mı? Var. O alternatiflere ucuza doğru gideceksiniz. Yani onları da işte zincir marketler şu anda yapıyorlar. Ha kalite. Şimdi benim alıştığım bir marka var, örnek veriyorum. Peyniri o marka yiyorum. E şimdi gidip o denemeniz gerekiyor en azından. Ama sıhhi denetim de burada var. Ben zincir marketlere tedarik yapan bir firmanın, bir gıda firmasının bir ara danışmanlığını yapıyordum. Ciddi şekilde denetleme yapılıyor yalnız.
Tabii.
Atın alma, satın almadan önce.
E, bu markayı zedeler.
Yani sağlık tarafında evet, evet, evet.
Ben şimdi bir ürün aldım ve bozuk çıktı ve bundan bir zehirlendiysem bunun ben muhatabım ilgili zincir market.
Ciddi denetleme, evet. Tabii tabii tabii.
Ben bunu...
Yani geliyorlar mutfağına kadar, üretim yerine kadar ciddi şekilde sertifikasyonlarla ciddi denetleme yapıyorlar. Sondajlamada denetleme yapıyorlar. Ona göre alıyorlar malı.
Evet.
Orada kaliteye bakıyorlar. Kaliteyi ucuza alma hakları var, güçleri var.
Evet.
Bunu yapabiliyorlar. Ama izleyeceğiz tabii. Ee, önemli olan bu fiyatların e, stabil hale gelebilmesi, durgun hale gelebilmesi. Önemli olan o.
İşte bu gerçekten samimi şekilde yapılsa çok büyük katkısı olacaktır.
Biz evet. Kesinlikle.
Ama e, vatandaşın da toplamda genel bakış açısı bunun çok samimi olmadığı,
Evet. Vatandaş ona güvenmiyor ki.
güvenmiyor. Ya buna da gerek yok zaten, yumurtayı elli lira desen de şu an alınıyor.
Vatandaş sisteme güvenmiyor. Hiç.
Ya buna ne gerek var? E, bu
Bak sokak şeylerini izliyorum, röportajlarını. Vatandaşa mikrofonu uzatıyorlar. Tek konuştukları yer ekonomi.
başka da bir şey yok zaten şu anda yani.
Fiyat artışları, otobüs parası, vapur parası. Ondan sonra siyasetçiye küfrediyorlar. Muhalefete küfrediyorlar, ona küfrediyorlar, ona kızıyorlar. Küfür derken kızgınlıklarını vuruyorlar.
Hı hı.
Bugün mikrofonu uzattığınız herkes bunu konuşuyor. Çünkü herkes ekonomist bu ülkede. Herkes biliyor. Tabii ki bilecek. Bilmek de hakkıdır. Çok fazla görselleştik. Çok fazla görselleşince bilgi çok yoğun. Herkes kontrol edebiliyor.
Evet.
Şimdi benim önerim de şu bunları. En ucuz, en uygun, en kaliteyi nereden alırım araştırıp almak lazım. Bugün internette bize öyle yapıyoruz.
Öyle yapılıyor zaten hocam yani.
Zaten onu da yapmak lazım.
İnternette de bu çok hızlı karşılaştırılabilir.
Evet. Evet. Ama duracak mı bakacağız Barış. Önümüzdeki haftalarda da onu konuşacağız.
Yani inşallah durur, inşallah bu fiyat sabitleme
İnşallah. Evet.
normal rutinin getirdiği bir sabitleme. Yani zaten fiyatların artışı durmasından kaynaklı bir sabitleme değildir.
Ama şey geldi, yani istatistik verisi de geldi. iki bin yirmi bire göre iki bin yirmi ikide alışveriş sıklığı azaldı diye raporda var. Alışveriş sıklığı azaldı.
Durağanlığa geçiyoruz.
Evet.
Belki de bu bir tedbirdi.
Evet.
Market zincirleri bunu e, kendi lehlerinde kullanmaya başladılar.
Başladılar, kullanacaklar da.
Derdimiz şu, tüketici olarak ben bir sabitleme varsa bunun listesini görmek, fiyat ortalamasını görmek, hangi zamana kadar düş, sabit kalacağını görmek isterim.
Evet. Evet. Evet.
Bunu da devlete güvendiğim için devletin de bunu kontrol etmesini talep ederim. E biz tabii ki vatandaş olarak, tüketici olarak hepimiz takip edeceğimiz, elimizde bir donanımımız olması lazım. Mesela devletin şunu demesi lazım.
Bu iş rica ile olmamalı. He.
Kafana göre böyle kampanya yapamazsın.
Evet. E, yapamazsın. Evet.
Sen bir şeyi sabitlediysen bunu marketin girişine asmakla mükellefsin.
Evet. Asıyorlar ama var.
Ta
Şu anda indirilen üzerleri çizerek asıyorlar. Üç ay şunu arttırmayacağım diyorlar.
Hocam o indirim kısmı işte bu ay şu kadar indirdik. Bu zaten hep vardı. Değişmedi ki.
Var, evet. Var o, var.
Marketler hep böyle bir poster asıyorlar girişler.
Var. Şimdi ben bekliyorum sabitleme posterleri.
Bin tane ürün dediğiniz basit bir şey değil.
Evet.
O bin tane açıkla.
Evet.
Kimisi iki bin beş yüz diyor indirim yaptım diyor.
Evet.
yüzde kırka yakın indirim yaptım diyor.
Evet, evet. Rakamı söyleyebilirsin. Yüzde kırk, evet.
yüzde kırk yani sen o zaman bu zamana kadar bana yüzde kırk fazlaya mı satıyordun bu ürünü, şu anda yüzde kırk indirdin bir anda yani?
Geçen gün Diyarbakır'daki üç tane meşhur baklavacı fiyatları indirmişler. Yüzde yirmi, yüzde otuz kadar indirmişler. Yani ürün başına işte otuz kırk lira falan aşağı inmiş fiyatlar. Fena değil. İnmiş aşağıya. Yani biz bunu yapacağız, uzun sürede tutmaya çalışacağız diyorlar. Ama ne kadar durur bilemiyorum.
Bilemeyiz. Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Efendim bugün şu e, gündemde çok çok konuşulan fiyat sabitleme konusunu biraz gündemimize aldık.
Estağfurullah.
Acaba gerçekten samimi olarak marketler fiyatları sabitlediler mi? Yoksa e, zaten ekonominin durağanlaştığı, artık enflasyonun yavaşladığı, e, mecburen fiyatların da sabitlenmeye yöneldiği bir zamanda bunu stoklarını eritmek için mi kullanıyorlar diye sorguladık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız efendim.